Arkadaşlar şöyle Madame Coco'ya geldim. Bizim burası yeni açılmış ve şu tatlış ikisini beğendim ben. Şu ikisini, bir de şunların tanesi yarı fiyata düşüyor. 150 liraya düşüyor. Bunların tanesi de 60 lira. Ben kendi komodinime istiyorum biliyorsunuz. Mavi komodinim var. Onların yanına istiyorum bunları da. Evet, çok hoşuma gitti. Şöyle ikili kombin de yapmak istedim. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle buna mı ya da buna mı diye karar veremedim. Şöyle ikisini gösterirsem. Bilmiyorum, sizce hangisi? Şu mu, şu mu? Ama bu da güzel. Kesinlikle bu da güzel. Evet, bizim buraya yeni bir biliyorsunuz eski Kipa'nın burası koskocaman bir bütün markaların oluşturduğu bir Avm oldu. Size de gezdireceğim. Burası Madame Coco tabii ki. Madame Coco'yu da çok severiz, öyle değil mi? Şu ikisini alacağım ben de. Şunlardan ikisine karar veremedim. Bunu mu, bunu mu? Ama benim gözüm bunda. Ama bu da güzel. Biraz bunun renkleri biraz şey olmuş. Ama şu da güzel. Evet, haydi bakalım. Evde kararımı sizlere söylerim. Evet, böylece videomu da başlatıyorum. Nevresimler falan çok pahalı. Bir de şunu da beğendim. Onu da size göstermek istiyorum. Bana şunlardan İlkay almıştı doğum günü hediyesi. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Bir de şu bardaklarda gözüm kaldı. Birkaç taneyi ayarladım. Daha sonradan alacağım mutlaka, bakın. Tam benim içebileceğim çay bardağı. Çok güzel. 100 lira bunun fiyatı da. Gözüm hala bunda. Evet, haydi. Görüşürüz. Evet, buranın böyle terasına geldik. Şöyle birer çay içelim dedik. Alacağımızı aldık. İlkaycığım aldı. Ben de aldım. O almış. <laughs> Ay vallahi burada bizim AVM'mizin teras katı. Gayet de büyük. Şöyle göstereyim. Şuradan da göstereyim. Burası da böyle arkaya bakıyor. Şöyle boydan boya gayet güzel olmuş vallahi. Bizim için çok iyi oldu çünkü böyle bir AVM'miz yoktu. Evet, günümüze ve haftamıza devam arkadaşlar. Ayrıca bu arada astrolojiyle de ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Astroloji olarak da gökyüzü arkadaşlar şu anda ay boşlukta. Saat 1'i kaç? İlkay şu anda saat 13.54'te de Ay Yay burcuna geçecek. Tabii ki meraklı, iyimser, neşeli, sevdiklerimizle vakit geçireceğimiz bir iki günlük döneme giriyoruz. Sadece olumsuz etki Merkürle Plüton'un biraz olumsuz etkisi var. O da Merkür biliyorsunuz iletişim, haberleşme, Plüton ise değişim, dönüşüm. Yani biraz yıkıcı durumlarla karşılaşabiliriz ama bu tabii ki yine kişisel haritalarımıza göre nerede şekilleniyorsa, nerede konumlandıysa ona göre konuşabiliriz. Ama genel gökyüzü olarak etkisi Ay Yay burcunda olacak saat 2'ye 5 kala. O yüzden yay gibi iki gün boyunca güzel vakit geçirebileceğimiz zamanlara giriyoruz. Sadece abartıyı biraz fazla kaçırmamalıyız. Ona dikkat edelim. Diğerleri çok uygun. Birlikte vakit geçirmek, eğlenmek, gezmek, tozmak, seyahat etmek. O yüzden bu ilgi alanlarımız gayet güzel. Hava da mis gibi. Daha ne olsun, öyle değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım, günümüz sevgiyle ve sağlıkla geçsin. Burası da restoran yeri. Popeyes gelmiş, İskender gelmiş. Bakın tavuk dünyası da gelmiş. Kumpir, pidem. Bir ne gelmemiş İlkay? KFC gelmemiş ve benim Mert'imin en iyi sevdiği şey KFC gelmemiş. Ona üzüldüm vallahi. Keyfi Fırın, Kumpir Box, pidem gelmiş. Bafra. Oo, Bafra pidesi var. İlkay, Bafra pidesi bile gelmiş. Aa, vallahi çok iyi. İskenderci bile gelmiş. Hadi evet, asansörle inelim dedi İlkay. Şimdi asansörle inerken de size yeni açılan AVM'mizi Çerkezköy Center'ı şöyle göstereyim. Bakın burası üst kat, en üst kat. İkinci katta işte Eve, Madame Coco. Evet, bir de Özdilek gelmiş toplu olarak. Şimdi de zemin kata iniyoruz. Evet, şimdi zemin kata iniyoruz. Zemin katta da Migros, Gratis ve evet, Özdilek'in içinden de girebiliyorsunuz. Gayet güzel oldu vallahi, bize yeter ama daha da fazla gelmesi lazım. LC Waikiki var, Gratis var. Gayet ferah olmuş arkadaşlar. Evet, Çerkezköy Center'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bizim bölgemize gerçekten lazımdı ve geldi. Deichmann yine her zamanki gibi var zaten. Bakalım başka mağazaları da bekliyoruz tabii ki.
Ha, bir de Koçtaş. Evet. Koçtaş da bayağı büyük olacak bence. Evet. Haydi bakalım. Görüşürüz. Hallettik. Bizim buraya İlkay'ın önerisiyle geldim buraya. Pınar Fast Food. Burada bir tavuk dürüm yiyeceğiz. Kendisi yemiş ve memnun kalmış. Ben de bir şimdi deneme yapacağım. Eğer beğenirsem tabii ki yine devam ederiz inşallah. Evet, şöyle göstereyim.
Ya ben çok beğendim. Lezzeti çok güzel.
Bizim yediğimiz seninki zurna dürüm, tereyağlı. Büyük. Bu her zamanki gibi büyük, küçük sevmez. Ben de tereyağlı dürüm tercih ettim. Yani İlkay'ın zaten yemesini bildiğimiz için artık şaşırmıyorum hiç. Şaşırmıyorum. Haydi bakalım. Yedikten sonra da size fikirlerimi söyleyeceğim. Beğenip beğenmediğimi. Gayet de temizmiş. Dediğin kadar var yani İlkay.
Zeynep bir tane yediyse sen rahatlıkla yersin.
Şurada da yapılıyor. Bir de onu da göstermek istiyorum. Şurası da döner. Evet, şu şekilde. Her çeşit de var. Yarım ekmek, sandviç hepsi mevcut. Saçta da lavaşları ısıtıyorlar. Şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde. Evet, haydi bakalım. Bekliyorum dönerimi. Geldi. İlkay'ınki de zurna dürüm. Benimki tereyağlı dürüm. Afiyet olsun canım. Ayranımız da geldi. Hadi bakalım. İlk denememi yapıyorum. Evet arkadaşlar, akşamı ettik. Çok şükür namazlarımı da kıldım. Akşam Ebru babamlara geçecekmiş. Hem de babam da çay için, kardeşim biliyorsunuz burada hala. Hem çayımızı içelim hem de muhabbet ederiz dedik. Şimdi Mert'le birlikte. Hemen karşı site zaten benim, şu karşı site benim. Burası da babamların sitesi. Karşılıklı sitelerde oturuyoruz. Evet. Hepinize şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Kuşları da biraz çekmek istiyorum ki akşamları her zaman böyle. Oo, akşamları esiyor hava. Serinlemiş. Bir de benim bugün de boynum rahatsız. Ters mi yattım, ters mi kalktım çözemedim. O yüzden boynumu da kollamaya çalışıyorum. Haydi. Hepinize hayırlı akşamlar. Hepinize hayırlı cumalar arkadaşlar. Seda hemen apar topar bir kahvaltı yaptı. Hemen mutfağa geçtim. Bugün günlerden teyzem epey bir aradan sonra en son Sonbahar, yaz değil, ilkbaharda bırakmıştık ve yazı da bitirdik. Sonbahara girdik. Neredeyse kışa girmek üzere, anca teyzem bana gelebilecek. Bugün günlerden de cuma tabii ki. Yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız şimdiden hepimize kutlu mutlu olsun. Atatürk'ümüzde rahmetle ve sevgiyle anıyorum. İyi ki bizim liderimiz, iyi ki bize Cumhuriyeti emanet etmiş. İlelebet sonsuza dek diyorum arkadaşlar. Şimdi menüm olarak çok güzel bir portakal kurabiyesi yaptım. Birçok videomda mevcut olduğu için onu çekmedim. Hazır böreklerim vardı, onları da size göstereceğim. Bir de güzel bir patlıcan mezesi yapacağım. Onu da zaten yapmıştım. Sadece sizlerle birlikte şöyle havuçlarımı görüyorsunuz. Tabii ki çay içmeye devam. Keyifsiz çay olmuyor. Havuçlarımı doğradım. Şöyle soğanlarımı da koydum. Çok güzel bir ne yapıyorum? Portakallı zeytinyağlı kereviz yapıyorum. Böreği, şimdi menümü de sizlere saymak istiyorum. Börek, peynirli ve kıymalı, patlıcan mezesi, portakallı kurabiye ve kerevizli portakallı zeytinyağlı. Daha ne olsun, öyle değil mi? Evet, hepinize şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Şimdi birlikte portakallı bir zeytinyağlı kereviz yapalım mı? Yapalım. Kurabiyelerim pişince de mis gibi evimin içi portakal koktu. Portakalı çok seviyorum. Gökyüzü bilgileri tabii ki Seda'dan. SEDAYLA Her Şey kanalında. Şöyle güzel zeytinyağlı yapacağım için Akçay'dan almış olduğum zeytinyağımı koydum. Şöyle biraz soğanlarımı soteleyeceğim arkadaşlar. Arkasından da şöyle havuçlarımı doğradım. Zaten kerevizlerimi burada doğramış olup derin dondurucuya koymuştum. Sırayla hepsini koyacağım ve kerevizimize devam. Evet, soğanlarım güzelce sotelendi. Şimdi tabii ki havuçlarımı da ilave ediyorum. Onlar da biraz sotelensin. Arkasından kerevizlerimizi ilave edeceğiz. Biraz tabii ki sarımsaksız olmaz. Şimdi sarımsaklarımı da ilave edeceğim. Şimdi soğan ve havuçlarım sotelensin güzelce. Mis gibi portakallı kereviz, zeytinyağlı kereviz yapıyoruz arkadaşlar. Sarımsak ve kerevizlerimi de ilave ettim arkadaşlar. Şimdi tuzumu da ilave ediyorum. Biraz dikkatli koyalım çünkü tuz kaçmasın. Teyzem fazla tuzu sevmediği için. Evet, şimdi biraz sotelenmesini bekliyorum. Şöyle kerevizlerimle birlikte. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi de ilave edeceğim. Şöyle bakın. Şunları da koyuyorum. Güzelce.
Evet, patateslerimi de koydum. Şunu da alalım ve şimdi güzelce bir karıştırıp şöyle karıştırıyorum ve şimdi portakal suyunu ve şekerini katıp pişmeye bırakacağım. Şimdi tüm malzemelerimi koydum. Kereviz, havuç, soğan, patates, sarımsak ve şimdi esas buna güzel lezzet verecek olan portakal suyumu da döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Portakal suyumu da döküp pişmeye bırakıyorum ve şekerini de ilave edeceğim. Şimdi bir şekerimi de atıyorum içine ve tamam, pişmeye portakallı zeytinyağlı kerevizim pişmeye hazır arkadaşlar. Şimdi güzelce pişmeye bırakıyorum. Karıştırdım güzelce de. Mis gibi portakallı zeytinyağlı kerevizim pişmeye hazır. Şöyle hemen kapağını da alalım ve pişmeye bırakıyorum. Sen güzelce piş burada. Ve şimdi gelin birlikte çayımı da şöyle alayım sizlerle birlikte. Ve ta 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 tam, bakar mısınız? Mis gibi portakallı, çikolatalı kurabiyelerim de çıktı. Mert'im henüz daha gelmedi. Bugün biliyorsunuz öğlene kadar her şey. Yarın Cumhuriyet Bayramımız olduğu için mis gibi evim portakal koktu. Artık bu kış bol bol Rabbim nasip ederse portakallı her şeyi yemeye hazırız. Kurabiye özellikle favorimiz bizim. Çok şükür hepsini bitirdim tabii ki. Şöyle böreklerimi de koydum. Zaten bunlar hazır olduğu için, bazı şeyler hazır olduğu için daha iyi oluyor. Böreklerim hazırdı, onu koydum. Şöyle zeytinyağlı, portakallı zeytinyağlı kerevizim pişiyor. Ve tabii ki mis gibi kurabiyelerimi de, portakallı kurabiyelerimi de çikolatalı buraya koydum böyle. Şimdi şu patlıcan mezesini de yapayım ve her şeyim hazır çok şükür. Murat'a da haber vereyim, o da gelsin öğleden sonra. Mert'im daha henüz gelmedi. Şimdi bir evimi süpüreyim. Bugün pazar, pazar alışverişine çıkmam lazım. Belki bilmiyorum, İşim biterse erken çıkarım, alışverişimi de yapmak istiyorum erken saatte. Görüşürüz. Şöyle dinleniyorum, çayımı aldım. Şöyle göstereyim. Zeytinyağlı kerevizim pişti. Şimdi bir patlıcanımı yapacağım. Bir de evimi süpüreyim. Böreklerim hazır zaten. Evet, gökyüzüyle de biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Evet, güneş tutulmasının ardından etkileri hala devam edebilir üzerimizde. Ay Yay burcunda. Neden? Enerjik, coşkulu, sevdiklerimizle vakit geçireceğimiz, meraklı.
Sadece arkadaşlar biraz abartıyı fazla kaçırmamamız gerekiyor. Abartıyı kaçırırken de dikkat edelim lütfen. Bu arada sela verildi. Tüm ölen kullarımıza şimdiden hepsine Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Ailelerine de sabır diliyorum. Çünkü fani dünyadayız. Dünya gerçek değil ama ahiret tabii ki gerçek. O yüzden yolumuzu, ışığımızı aydınlatsın Rabbim. İyiliklerle yaşatsın, sağlıkla yaşatsın, yolumuzu aydınlatsın. Evet, Ay Yay burcunda devam edeceğiz. Dediğim gibi sevdiklerimizle vakit geçireceğimiz meraklı, neşeli günleri yaşayacağız. Bugün de teyzem öyle geliyor. Güzel vakit geçireceğiz inşallah. Hepsini yaptım. Bir patlıcanımı da yapıp dolaba atacağım. Zeytinyağlım pişti. Böreğim hazır pişecek. Kurabiyelerim pişti. Evet, çok şükür teyzem geldiğinde de yine birlikte olacağız inşallah. Evet, günümüz sağlık ve sevgiyle geçsin arkadaşlar. Seda çaysız olmuyor tabii ki, öyle değil mi? Haydi görüşürüz. Evet, hepinize hayırlı cumalar. Hazreti Ali'nin duası yapılıyor. Evlerimizden huzur, sağlık, sağlığımızı eksik etmesin, rızkımızı, bereketimizi arttıranlardan, her türlü işimizde çıkış yollarımızı hazırlayanlardan nasip etsin Rabbim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Ve ben tekrar bir şey daha yapmak istedim. Böyle sevdiklerim geldiği zaman çok daha fazla çeşitler yapıp yedirmeyi, içirmeyi çok seviyorum. Hemen aklıma bir kuskus salatası geldi. Kuskuslarımı haşladım. Yoğurtlu değil, bu sadece güzel bir salata olacak. Yalnız burada bir eksiğim, elmam yok. Elma olsaydı elma da koyacaktım. Kuskuslarımı güzelce haşladım arkadaşlar. Tuzunu koydum. Dereotunu koydum. Güzel bir cevizini de koydum. Şimdi narımı da ekleyeceğim şöyle güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Narımı da koydum. Ve üzerine güzelce şöyle karıştıralım. Mis gibi şöyle kuskus salatası hem doyurucu. Farklı bir salata yapmak istedim. Bunun üzerine sadece güzelce zeytinyağı, limon ve tuz dökeceğiz arkadaşlar. Çok kolay ve pratik, hem doyurucu hem meyveli, gayet güzel bir değişik salata yapmak istedim. Üzerine zeytinyağı, limon ve tuz olacak, o kadar. Güzel bir salata da, güzel, ekmeksiz bile yenilebilir bu salata. Evet, bu salatamı da sizlerle paylaştıktan sonra her şeyim hazır. Şuraya da biraz kuskus döküldü, onu temizleyeceğim. Patlıcan salatamın üzerine de şöyle cevizli kırmızı toz biberli yağını da hazırladım. Böreklerimi tepsiye koydum. Çayımı da koydum. O zaman salatam da hazır. Şimdi namaz vakti geliyor. Teyzem gelene kadar onu da bekleyeceğim. Teyzem gelince yine görüşürüz. Hayırlı cumalar tekrar. Rabbim tüm dualarımızı kabul etsin inşallah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu mutlu olsun. Atatürk'ümüzü de sevgiyle ve rahmetle anıyoruz. Evet, biraz gökyüzüyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Ay boşlukta, boşluktayken de yarım kalan işlerimizle odaklanıyoruz. Biliyorsunuz yeni işler, yeni başlangıçlar yapmıyoruz. Saat 4'ü 21 geçede Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlak Burcu'nda da Ay biraz huzursuzdur. Ne yapmamız gerekiyor Ay Oğlak'tayken? Hemen onu da söylemek istiyorum. Yani ciddi ve sorumluluklarımızı bildiğimiz günleri yaşayacağız. Yani ciddi ve sorumluluk Ay Oğlak'tayken çok önemlidir. Yani duygudan çok mantık ön plana çıkar. Ve gün gelininde de bir yanımız özgür olmak isterken diğer yanımızda geçmişe takılı kalabiliriz. Yani Ay Oğlak'tayken 2 gün boyunca bunları hissedeceğiz. Ayrıca Jüpiter dün, yani Cuma günü 28 Ekim'de Jüpiter Balık burcuna geçti. Balık burcunda Jüpiter'i olanlar sevgi, şans, merhamet, bolluk, bereket, ilahi adalet kesinlikle hangi evlerde, tabii ki burada kişisel haritalarımız çok önemli. Nerede konumlandıysa o konularla ilgili şans, fırsat kapıları, maneviyat ön planda olacak ve ilahi adalete de inanacağız. Ve Yüce Yaradan'dan da mutlaka niyetlerimizi, isteklerde bulunalım arkadaşlar. Bir de spiritüel, yani psikolojik olarak da spiritüel alanlarımızda güçleşir. Çünkü Jüpiter balıkta çok kuvvetlidir. Merhameti, sevgiyi, şefkati barındırır. Benim mesela 6. evimde günlük hayatım, sağlık hayatım, yani bu ev konularında benimle ilgili mesela şans, fırsat kapılarım çok açık ve ilahi adalet zamanı diyor gökyüzü. O yüzden sizlere diyorum ki mutlaka bir kişisel harita danışmanlığı baktırın arkadaşlar. Instagram'dan da benimle DM'den iletişime geçebilirsiniz. Çay içenleriniz varsa haydi buyurun, bekliyorum sizleri. Bir de Mars 10 Kasım'da arkadaşlar retro hareketine İkizler Burcu'nda başlayacak. Mars İkizler'de retroya başlayacağı için huzursuz çalışır. Yani agresif hareketler, öfke patlamaları, bunları yaşayabiliriz. Ta 2023'e kadar, 12 Ocak 2023'e kadar agresif, sinirlilik halleri. Bir de tabii ki burada ne diyorum? Kişisel haritalarınızda Mars nerede retroya giriyorsa o konularla ilgili öfke ve sinir patlamaları, agresyon olabilir. Ama biz ne yapmak istiyoruz? Tabii ki bu böyle bir durumlarda sakin kalmakta fayda var diyoruz o ev konularıyla ilgili.
Evet, SEDAYLA HERŞEY kanalında astroloji bilgileri de var, alışveriş var, yemek var, gezme var, her şey var. O yüzden hepinizin sizleri kanalıma abone olmayı, yorumlarda buluşmayı ve bildirim sesinizi de açmayı unutmayın lütfen ve beğen de yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi de birkaç gün öncesinde yaptığım alışverişleri de gösterip videomu kapatıp sizlere yüklemek istiyorum. O zaman haydi şimdi alışverişimi de göstereyim. Bu güzel Cumhuriyet Bayramı'nda da hemen sizlere vlogumu paylaşmak istiyorum. O zaman gökyüzüyle ilgili bilgilerimi de verdiysem şimdi alışverişlerimi de paylaşayım. Şu ben saçlarımı Schwarzkopf'un palettenin elmas grisiyle boyuyorum arkadaşlar. Bunu Eve'den aldım. 62 liraydı. En uygun da oradaydı. Eğer Schwarzkopf'un palette ile boyayan arkadaşlarımız varsa Eve'ye gidip oradan daha uyguna alabilirler. Biliyorsunuz her yerde indirim var. İşte English Home, Madame Coco hepsinde indirimler mevcut. Ben de çok güzel bir kahve takımı gördüm. Bunun fiyatı ne kadardı? 70 liraydı. Hemen şimdi bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle English Home. Sadece English Home'da şunu söylemek istiyorum. Fincanlar harici hepsi pahalı. Onu da söylemek istiyorum. Bilginiz olsun. Şöyle çok tatlış ikili bir fincan takımı aldım. Şöyle bir tanesi siyah. Şöyle. Ve bir tanesi de hele buna çok hayran kaldım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bakın. Şimdi bugün mesela kahvelerimizi biz bununla içeceğiz. Çok da güzel. Antika gibi bir fincan takımı bu. Bunun fiyatı 70 liraydı. Bunu da açmış oldum. Bir de İlkay'la işte aşağı indik. O da arkadaşına hediye alacaktı. Ve Madame Coco'da da bunlar çok güzel antika tasarımı gibi vazolar ve yanındaki küçük şeylere göre fiyatı çok iyiydi. Bakın şimdi şunlar 60 liraydı. Şöyle küçük. Bunları hemen açıp sizlere göstermek istiyorum. Bunları sizler için açtım. Şöyle bir vazo ve iki tane şöyle yanlarına, bunu ben beğendim. Aynısını da İlkay da aldı. Orada bir arkadaşımız vardı, satış elemanı Azra. Ona da buradan kocaman sevgi selamlar gönderiyorum kendisine. Çok tatlı, sevecen bir bayan. Yani satış elemanları da çok önemli. Bulunduğu yerdeki satışındaki ilgisi, alakası tabii ki bizleri olumlu etkiliyorsa daha fazla gidip gezip tozmayı daha çok seviyoruz. O yüzden de buradan Azra'ya sevgiler, selamlar gönderiyorum kendisine. Teşekkür ediyorum ilgisi, alakası için. Evet, bu tasarımı ben böyle yaptığım için İlkay da hemen bunlara döndü. O da bu şekilde aldı arkadaşlarına. Bunu şimdi salonumda koyduğum zaman sizlere de nereye koyduğumu söyleyeceğim. Bir de biliyorsunuz ben akşamları Büyük bardakta çay içmeyi sevdiğim için çok güzel bir çift çedarlı bardak gelmiş Madame Coco'ya. Bakar mısınız şunun güzelliğine, bakın. Şöyle bayağı bir büyük güzelce çayımı bu bardakla da içebilirim. Tabii ki Madame Coco. Ama bana sorarsanız Madame Coco mu English Home mu? Tabii ki ben Madame Coco diyorum. Hem çeşit daha fazla. Mesela English Home'a devamlı gittiğimden beri hep aynı ürünler. Ve işte şu fincan takımları mesela yeni gelmiş. Diğer ürünlerin hepsi aynı ve pahalı arkadaşlar Madame Coco'ya göre. O yüzden şimdi kendimi Madame Coco'ya daha çok yakın görüyorum. Evet, aldıklarımı da sizlerle paylaştıysam bunları tabii ki nereye koyduğumu daha sonraki vloglarımda sizlere izleteceğim inşallah. O zaman bugün madem ki Cumhuriyet Bayramı, yaşasın Cumhuriyet Bayramı, ilelebet Cumhuriyet diyorum. Ve Mustafa Kemal'e buradan şükranlarımı, sevgilerimi ve rahmetle anıyorum kendisini. Hepimize 99 yaşında Cumhuriyetimiz, sonsuza dek Cumhuriyet diyerek bugünkü vlogumu kapatıp başka bir vlogda görüşmek dileğiyle diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Bildirim sesini de açın. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın.